Abi baksana forvete. Defansın arkasına sarkan forvet diye aldık. Defansın ablasına sarktı be ya. De. De bu da bizim kaleci. İyi iyi oldu. 90 kilo. Alter başlamış. Üçgen peynire döndü adam be. Baksana. Er top gol. Toptan kaçıyor köpekten kaçar gibi. Topu ağzınızı kamaştı topçu bak. Hayati. Nasıl vuruyor toplara bak. 90'a her top gol. Parti kur, oy vereyim. Yüksek yürür, vay vereyim. Bu nasıl topçu başkanım? Vallahi yoğurt aktı mı etti uşak. Ne de bunun günahı? Şş, ben öderim be. Ayıp edersin. Ne şey kadar borcun? Bir dakika. Şş, bir dakika. Ya bu bir şey... Cahit ya yani. bir dakika cüzdanı ver. Hesaplar benden. Ayıp. Bir dakika. Bir ayıp, ayıp, bir ayıp ay, ya. ya. Ne ayıp edeyim ben? Al, ben ama. ederim. Yüreğim bak. Dümdüz yürü. Lan ne yürüyorsun? Duruyorsun. Odur lan Odur. Odur. Araba mı Bu adammış kim? Onun menajeri babası be. Bayram akı bizim. Zor adamdır. Uyandırayım. Elikten güt verir. Yalnız bu saatlerde pize gider dere boyuna. Yarım saatte buldunuz buldunuz. Bulamadınız. Hayatta bulamazsınız. Hayatta. Nasıl yetişeceğiz Elif? Ben sana demedim mi sıfırdan yüze altı saniyede çıkan bir şey alasın? Dedim. E ben de ertesi gün almadım mı sana baskı? Beni de transfer edin. Ederim, ederim. Sen şimdi oradan bir koş bakayım ben sana bir bakayım. Koş, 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 koş. Koşayım. Koş, ben bakayım sana. Yürü, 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 aç. Tamam, al, tamam. Be. Söf, ver, al, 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 Bir de seninle uğraşmayan yürü. Az sokayım süreci arabaya kırdım bütün böbrek taşlarımı be arabayı sen kullanıyorsun. Ayıl azıcık da yüzeyir. Ben sarhoş değilim. Ben sarhoş değilim ama siz Dur. çok sarhoşsunuz. Siz ayıksınız be kardeşim ha. Yüzeyir tut direksiyonu tut. Sokayım süreci arabaya ben bir daha bunun sürdüğü arabaya binmem. Tertip seni ha vallahi çok sarhoşsun ha. Şuradan dün çarşıya gidelim. Böyle Oradan... bayram akalara gitmeyelim. Yavaş, yavaş be bir arabayı süremedin be. Yüzeyir Yavaş. Yüz sürüyor Karı sen de çok kendin sür o zaman. Al tut da sür. Ben sen yeter. Aklıma Özeyim. buna koyma. Özeyim. Benim kafamı attırmayın sen ha. Sen taşıyorsun arabada. Patates çuvalı taşımaya Bir Kendini toparla ya. Bir ayıl ya. Bir kendine gel ya. Ne dedim? Dün dedim çarşıya gidelim dedim. Ya bir susma ki araya gidiyorum işte. Sikeceğim arama ya. Ya bu karıdan valla beni boşayın da. Seni düzgün sür arabayı. Oh sabır ya Rabbi. Sana beni heyecanlandırma be ya. Hadi yiyin bakın. Gel, gel, düşme. Düşme, düşme. Ne ee, haber be? Üzeyir. Üzeyir. Evet. Ee? aldıydın ya. Ee? Nereden aldın onu? Beynir mi? Ha, koyduydun önüme. Aa. Diye bak, Şurada bir dükkan var. Gördün mü? Evet. Çok bozuldu onların işleri Üzeyir, tatlıcı nerede? De bak, şurada beyaz bir bina var. Gördün mü? Evet. Ha işte onun arasında bir yol var. Onu gördün mü? Evet. İşte o yola girme. Hoş geldin kemoterapi. Bak sen ne yapıyorsun? Sen bu yoldan dümdüz git. Var orada bir yolcuk daha. Oraya gir. Kime sorsan... Gösterir mi? Yok be. O mahalle komple da var. Kimse sana bir bok göstermez. Hakkat kime sorsan gösterir lan. Tertip. De bak. Ee, şurada bir kule var ya kule. E ee, görüyorum. Gördün mü o kulecik? Görüyorum ya. Ee. Ay işte o kule sana girsin. <laughs> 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 Aferin tertip, bravo, inceyi gördün. Nasıl yapayasın? Şeytanın aklına gelmez bu şakaya. Yanlış, dikkat et. Başka yerlerde yapma, nazar ederler. Yıllardır niye yapmayasın bu şakayı? Bak, ha bu şakayı yapmadığın günleri umurumda saymayarım. Sen şimdi bu şakayı yapayasın ya... ...ben böyle kulemem, şakanın hakkını veremem diye panik oldum ya. Bu şaka öyle tek başına yapılacak bir şaka değil. Yedi kişi ortak tanaya girer gibi yapacaksın ha bu şakayı. Yanlış, ha bu şaka burada kalmasın. Televizyona çık, ulusal şehristen bütün memleket gülsün bu şakaya. Şakanın mescisi. Sıfatı nasıl cevap şunun? geldim. Ölüm ayağım buz kestim. Ne bu şaka yapıyorsun? Üzeyir, tatlıcı nerede? Oo sen çok yanlış gelmişim be. De bak buradan gideceksin, tamam mı? Orada var bir tane mescit. Ağır gel bu tarafa doğru. Oradan da bir... Te götüne koyayım, geldin yine aynı yere be. Vallahi ben buranın yabancısıyım birader. Birader? Erif artıkım bu vereceğim seni. Yürü düş önüme gidiyoruz bul cest Uflu siz beş dakika suluklana verin kahvede. Ben bulayım geleyim tamam. Elbayı. Düş önüme yüzü. Yürü. Yürü. Çok güzel Yürü. Ya, Yürü. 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 Lan ne oluyor? Şuriyat'ın Trabzon'u açmış başkanım. Öyle mi diyorsun? Ya bak öyle muslukçu sadalık görmüş gibi. Ya bak bakayım adam. Bakmak ne demek reis? Sen iste güzcağızları mı bırakayım Acun'a? Ben şimdi programda bazen böyle çok sinirleniyorum da purzum oluyor boğa yükselenin küçük tansiyon ya. Ondan korkaylar benden. Kasipaganın da dili bozulmuş iyice be ya. da tuzutmuştur herhalde. Kemek bak korku benden değil mi? Hakiki sevmenin içinde korku olmaz. Hayatta en mühim şey sevgi. Bana sorsalar sevgi mi bana mı diye hiç düşünmeden sevgi derim. Çünkü düşünürsen para diyorsun. Hayatta paradan daha mühim şeyler var. Misal gayrimenkul. Bana sorsalar aşk mı, para mı diye. Aşk olsun. Para tabii ki. Ay sıcağım senin paranı Edris. Nasıl bir model çıktın sen? Ha o sanayiye kötürsem seni peynirinde meme var diyecekler. Meme beğendi. Neyse. Hayat bu uşaklar. Kim onun altını çizersin, kim onun üstünü çizersin. Ben mert adamın altını çizerim. Diyemediklerinizi diyeceksiniz bana. Soramadıklarınızı soracaksınız. Köreğim asıl o zaman saygınız kaç santim? Abi niye de? Sedef kalkmalı muska be Seni bekliydi. Yanılmıyor ya? Evet. Ne diyordur o başkanım? Takacaksın bu ne? Taktım onu başkanım. Bak işte o. İdris! aydın. Çocuklarım unutmayın. İçinizde maraz olacağına, dışınızda oroz olsun. Hadi, iyi günler. Geldiler be ya. Hadi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin. Anlıyorsun. Çakıya sap takana kadar uyarın mevsimi geçecek, adaş. Düğün başlayacak, damat yok ortalıkta. Şişt. Yapmadıklarınızı yapacağınız, demediklerinizi Öyle. diyeceksiniz. Öyle istiyor ne Allah'ım ya. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleyküm. Aleyküm. Şuraya bunu koy bakayım bayım. Lan, ne yapıyorsun lan Keraneci Kerhanesi? Gidiyorsun lan sen. Ulan, yürü git lan kovala. Allah Allah. Allah. Rahmi Çakal, ben giderken bıraktıydın sen bunu. Ne ara başladın gene? Sen sağ salim dönünce. Yani hayırdır? Kim... Ya reis, bir dur bakalım be. Ya, ya bir dur. Daha mahpusla döşen solmadı adasını... senin. Ya okur diyorum adama be. Otur Dur. Bahattin. Kestirmişin saçları olmuş çekim sikim gibi. Berber o kadar kısaltmış mı? Lan! Çaylar sallama, herkes olmuş dallama ha! Akıllı olun lan! E senden de vereyiz. İmam sırıtsa cemaat kırıtır, uyuduk sana. Hep saygıdan be ya. bak kelime yapma git, emaneti getir çabuk hadi. E demin verdikçe muskayı bireyiz. Ne? Teşekkür sana yüreği, başkanım. Bu kahve tuzlu. Kız canım, değil mi bu adam ya? Konuşur Laz gibi. Efendim, sebebi ziyaret belli. Lafı fazla uzatmayayım. Podozlama gireyim. Yavrumuz milli oldu mu? Ne? Hani keşke bu önemli. O açıdan sorarım. Kızım sen getir benim dil altını be. Ya Bayram Aga. Ee, sizinkinin pozisyon zenginliği nasıl? Yani her pozisyona geliyor mu? De sen yapma bari Zehir Amir'im ha. Dayanıklı mı? Ben yerinde bir sertli severim valla. Esma. Dil altı iptal. Getir bana tüfeği mi? Aldatmaya yönelik hareketler filan. Yapmaz benim yavrum öyle şeyler. Kim uyduruysa onu gıdıklayayım kaynatasını. Yalnız dikkat ettim bacaklarına. Bayan Asine arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Kalkarım bitin lan senin. Kalk iten. Çiğni yavrum. Çiğni. Kalk. Çiğni. Kalk. Kalk iten. Kalk iten. Kalk. Defol. Defol. Kalk. Yürü lan. Kalk. Yürü. Oje. Anası belli, babası ananın kuştan! Ay tekneyi uçurur böyle keşene kadar! Sokumlar! Bir afra, bir tafra. Bulmuş müşterinin ekiz sırasını. Camı buldu, dallısını arıyor kenar acı. sana. elinizi! dört gibi Ha bunun derdini anladım ben. Şimdi size gene sarmasın. Siz gidin, ben listem bir yanına varayım tekrar. De Te, yalnız buralar sakat yerlerdir ha. Sonra kesmesinler götünüzü. Ya tamam siz gidin de aranın ben seni. Sonra çükü düşmüş Yunan heykelleri gibi kalma böyle. Tamam hadi sen git ben hallederim. De ama. ha. sıkı tut. Hayatında bir tane heykel görmüş. Bu da Yunan heykeli Çünkü kırıp Bunu anladı bana. Ya yavaş git yavaş. Dur, dur, dur. Aspi değil mi o? O be ya. Kaptır yanına, kaptır. Selim <laughs> Emre'ye geliyor herhalde burası yaptı. Nasıl gidişle bunlar ya. Yabancı. <laughs> <laughs> Başkanım. Ne oluyor <dur> lan? Lan atlatın. Lan nereye gidiyorsunuz? Başkanım dur. Dur dur. Geride kaçırın, geride. Kaybolurum <laughs> burada. Al, al beni öne al, öne öne. Yanına geleyim. Aksın. <laughs> Başkanım. Başkanım, dur dur. Aç kahraman! De bura kadarmış Aspiaga! Yav Haşbik'im, ben Ofli of Ofli Hoca! Böyle damat olmaz. Çekelim Aspiaga İtalyan asılı bile hacı. La Ofli Hoca'yım diyorum, anlamıyor musun? Sür! Sure. Ha ah. bu kabaki adıma ne yazıyor? Bak bakayım! De kibriyeti kaybettik, hükümsüzdür. Sus <laughs> lan! Bırakın şıklığı lan! Lan! Allah cezanızı bir yansın! Lan herif banyo yapar bizi! Vay bakın ya. Aç kadın, yetiştim başkanım. Yetiştim geri. Aç kadın, yetiştim ofli başkanım. Bu ne lan? Battal beden hem de. He. Kasiyerleri hava yapacağım diye alıyorsunuz böyle. Sonra terzide mi daraltıyorsunuz? Bir boy büyük alayım, seneye de giyerim mi diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz bacanak? Vay, elbiseler de yakıyor be adaş. kolaysınlar. İki saatliğine 300 lira versem. Karşılığında. Sen beni neyle sınayasın? O oh, tevecchunuz. Ya, buna da şükür olsun. Haksızlık ediyorsun ama bacım. Kızı yaptın onu kadar. <laughs> Uşak mıyım ben? Sizden bir <laughs> çeyrek daha. Koyun yeğeni, koyun yeğeni. Ha öyle sana. Çiz çiz. Yor yor. Muskayı biz acıladık. Kaymağı başkası yiyecek ettik. E o bizim emeklilik ikramiyemizdi. Yeşma. Domates gibi kızar, biber gibi patla, emme asbi. Allah'ım sana uyuz versin de kaşıyacak Tokmağını benim elime versin inşallah. Bir dur bir dur. Babam sokacak elinde bir tarafa. Kalacak öyle sürahi gibi. O nasıl kız istemekti be ayvan, Hayvan. Ha, ne oldu be reis? Bir tane koduş var. Koru oyuyor Benim işler kamaşıyor. Aha reis. Adamlar geliyor be ya. İyi tamam geliyor da eman panik yapıyorum. Bak ya, panik yapma. Ne yorum sana çabuk topuk. Mare bisikletliler bunlara çökmedim be. Aa kaçmış demek ki gübek deliği. Bak öyle eman panik yapma. Hop, hop, Bak eman panik, panik yapma. Kaç, kaç, kaç. yarım saat evvel geldiniz ama Öyle mi oldu? E, ajanstan göndermediler mi sizi? Sihirbazlık için. Mandrake Feyyaz ve muhteşem İrfan. Gel bir dakika. Ne kaybedeceksiniz az sonra? Bu gidişle kötü. Şimdi ablacığım bizim imitasyonumuz çok tatlı yaşada Hani Ayşe de sakız çiğniyor ama Fatma gibi patlatamıyor be. Evet. Buraya gelirlerse kov gitsin. Kostümlerinizi yolladılar. Hadi hazırlanın bakalım. İşte karşınızda Muhteşem İrfan ve Mandrake Feyyaz. olduğunuz masa örtüsünü çekecekler ve üzerinlikler yerinden dahi kumruldamayacak. çözersen kükünü koparırım. Tamam. Gel bu. Daha kızdan seçmedi ki be ya. Sırada görünmezlik perdesi. Şimdi bu görmüş olduğunuz perdenin arkasına geçecekler ve birden kaybolacaklar. Yok ebesinin... Ki ki evet. O zaman sıradaki numaramız Kılıç Zaplama numarası. 他人干全 dikkat etme Hep göz yan olması alettik. Hiç tasalanmasın tamam.